Aşağıdaki grafik 2000-2020 yılları arasında doğal afetlerin artışı göstermektedir. Bu artışın nedenleri hakkında yorum yapınız ve alınabilecek önlemleri yazınız. Arkadaşlar artışın nedenleri baktığımız zaman nedenler diyelim şuraya direkt. Nedenlerinin temel sebebi doğal afetlerin artışının nedenleri doğal diye de vurgulamıştı. Evet, baktığımız zaman iklim değişikliği diyebiliriz. Yine arkadaşlar bunun yanında plansız şehirleşmeyi ekleyebiliriz. Şehirleşme, yine arkadaşlar nüfus artışı, çevrenin tahribi, sera gazlarının artması, sera gazı salınımı diyelim. Tabii ki bunlar daha fazla arttırılabilir arkadaşlar. Alınacak önlemler nelerdir dersek, arkadaşlar erken uyarı sistemleri. Tabii her afet için geçerli değildir ama birçoğunda işe yarar. Erken uyarı sistemleri geliştirilebilir arkadaşlar. Yine bu alanda bence en yapılması gereken en önemli faktör halkın bilinçlendirecek kampanyaların yapılması arkadaşlar. Kampanyalar, uyarılar diyebiliriz. Yani halkın da bu konuda önlem alması gerekiyor. Yine dayanıklı yapıların yapılması, özellikle deprem gibi afetlerde arkadaşlar gereklidir. Yine arkadaşlar karbon salınımı azaltılabilir. Özellikle küresel ısınmada azaltma yine ve benzeri örnekler verilebilir. Afet yönetimi konusunda az gelişmiş ülkelerle gelişmiş ülkeler arasındaki farkları tartışınız. Bu farkları azaltmak için neler yapılabilir demiş. Baktığımız zaman arkadaşlar afet yönetiminde gelişmiş ülkeler baktığımız zaman arkadaşlar daha etkili bir teknoloji ve altyapıya sahiplerdir. Teknoloji ve altyapıdan dolayı arkadaşlar afetlerden daha az etkilenir diyebiliriz arkadaşlar. Mesela ne gibi ülke örneği verilecek olursak Japonya gibi arkadaşlar erken uyarı sistemleri vardır. Bu da arkadaşlar afetin zararını en aza getiren bir uygulama diyebiliriz. Az gelişmiş ülkelerde durum nasıldır derseniz arkadaşlar yeterli altyapı yoktur arkadaşlar. Büyük bir altyapı sıkıntısı vardır. Teknoloji ve altyapı yetersizliği diyebiliriz.
Dolayısıyla afetlerden etkilenme durumu da arkadaşlar çok yüksek seviyedir diyebiliriz arkadaşlar. Peki azaltmak için ne yapabiliriz? Azaltmak için arkadaşlar baktığımız zaman uluslararası işbirliği şarttır. İşbirliği. Yine arkadaşlar bunun yanında finansal destek az gelişmiş ülkelere sağlanabilir. Yine arkadaşlar bu anlamda altyapı ve tabii teknolojiyi geliştirmek için bir finansal destek istemekten bahsediyoruz. Yine eğitim ve farkındalık sağlanabilir arkadaşlar. Eğitim ve farkındalık oluşturabilir. Yine halkta tabii ki.